kırk yedi mevcutumuz var, yeterli çoğunluğumuz vardır. Değerli meclis üyeleri, bir önceki dönem aramızda eski meclis üyelerimiz var. Hüseyin Duran Bey, İsmihan Nergis Hanım, Ali Altan Bey, Necati Çevik Bey, İsmail Aktürk Bey, Murat Dikmen Bey, Gültekin Özdemir Bey, kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Gündemimize sekizinci maddemizden devam ediyoruz.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na komisyonumuza havale edilen Sandıklı ilçesine bağlı Ballık köyünde yer alan tapusunda Karagedik mevkii bin yedi yüz seksen dört parsel numarasıyla kayıtlı, mülkiyeti Zobalı Tarım Ürünleri Enerji Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'ne ait elli beş bin dört yüz elli metrekarelik taşınmaz üzerinde İl Genel Meclisi'nin sıfır altı sıfır üç iki bin on yedi tarih ve doksan dört sayılı kararı ile onaylı yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı üretim tesis alanı amaçlı Nazım ve Uygulama İmar Planı'nda plan notu değiştirilmesi amacıyla hazırlanan bir pattan ibaret bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı ve bir bölü bir pattan ibaret bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı ve ekleri E-Plan otomasyon sistemi üzerinden teklif sıfır üç on altmış iki sıfır elli sekiz ve teklif sıfır üç on altmış iki sıfır altmış bir numaralı başvurular ile idaremize iletilmiştir. Nazım İmar Planı ve Uygulama İmar Planı İdaremiz İmar Planı İnceleme Komisyonu tarafından incelenmiştir. E-Plan Otomasyon Sistemi tarafından verilen nihai plan işlem numarası N İ P sıfır üç on altmış iki üç yüz altmış yedi ve U İ P sıfır üç on altmış iki üç yüz altmış sekiz belirlenmiş olup bahse konu imar planı ve eklerin onaylanması istenmektedir. Söz konusu Sandıklı ilçesine bağlı Ballık köyünde yer alan tapusunda Karagedik mevkii bin yedi yüz seksen dört parsel numarası ile kayıtlı, mülkiyeti Zobalı Tarım Ürünleri Enerji ve Sanayi Ticaret Limited Şirketi'ne ait elli beş bin dört yüz elli metrekarelik taşınmaz üzerinde İl Genel Meclisi'nin sıfır altı sıfır üç iki bin on yedi tarih ve doksan dört sayılı kararı ile onaylı yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı üretim tesis alanı plan otomasyon sistemi tarafından verilen nihai plan işlem numarası N İ P sıfır üç on altmış iki üç yüz altmış yedi ve U İ P sıfır üç on altmış iki üç yüz altmış sekiz olarak bir pattan ibaret bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı ve bir pattan ibaret bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı ve eklerin onaylanması komisyonumuza uygun görülmüştür. Genel Meclis'in takdirine arz olunur. İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun kararı.
İmar planı ile ilgili söz almak isteyen veya sorusu olan meclis üyemiz var mı? Buyurun başkanım.
Değerli başkanım, kıymetli Hazırım, bu güneş enerji santrali ve yenilenebilir enerji hakkında e, kısaca bir söz almak istedim. Şimdi e, devletimiz e, bu projeleri e, enerjiden tasarruf etmek ve daha maliyeti düşürmek adına e, bu projeleri son yıllarda, özellikle son on yılda e, gayet güzel hızlandırdı. Lakin şöyle bir e, sıkıntı söz konusu. E, vatandaşlar da bunu merak ediyor. Ben de dile getirmek istedim. Şimdi e, tesis kuruluyor. E, devletimiz bu elektriği e, kurucudan, yani e, şirket sahiplerinden e, belli bir ücret karşılığında satın alıyor. Ama artık e, son üç dört yıldır yanılmıyorsam bir kanunla sadece ürettiği kadar, tesisin ürettiği kadar elektrik satın alınıyor. Bu bakımdan e, projeyi gerçekleştiren şirketler e, elektrik giderini artırabilmek adına e, işte Bitcoin makinesi e, veya e, elektrik giderini daha da artırabilmek için e, dolaplar vesaire artık e, yani devletimiz bu mantıkla e, enerjiyi daha da ucuza almak isterken ve e, üretime katkısı olmak isterken bir nevi israf oluyor bu. Yani ben bunun mantığını bir türlü anlayamadım. Vatandaşlar da merak ediyor. Bu konuyu dile getirmek istedim. E, gerekli müdürlerimiz bu konu hakkında bize açıklama yaparsa sevinirim. Yani ben bu konudan rahatsızım kendi adıma. Yani Bitcoin üretmek için mi devlet bu şirketlere para ödüyor veya e, işte oraya elektrik giderin. Bu işin mantığı ne o zaman? Yani israf bu. Yani dolayısıyla e, bu devletimizin bu konuyu işte şeyi de üreticiler de mağdur etmeden, yatırımcılar da mağdur etmeden bir hal çaresine koyması gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Bununla ilgili ben size bildiğim kadarıyla cevap vereyim. Daha önceki dönemlerde e, sanayiciler bununla ilgili bir sınırlama yoktu. Ürettiğin hepsini satabiliyordu. Hatta ilk yapanlar dolar bazında sattılar. Bundan önce böyle bir sıkıntı yoktu. Daha sonra e, sanırım iki bin yirmi dört yılında yeni bir kanunla birlikte tüketiminin iki katı, yani on liralık bir tüketim varsa yirmi liralık bir üretime geçmesi gerekiyordu. Onun fazlalığında boşa basması gerekiyordu. Ee, böyle bir şey çıktığından dolayı sizin dediğiniz doğru. Ee, bazı e, satamayan firmalar sizin dediğinize benzer şeyler bu bizim de kulağımıza geliyor. Hoş bir şeyler değil elbette ki. Teşekkür ederiz. Başka söz almak isteyen veya sorusu olan var mı? Olmadığına göre oylarınızı sunuyorum.
Ömer Adil Keskin Bey sizinki basmadı. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin dokuzuncu maddesi.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na komisyonumuza havale edilen idaremizde görev yapan altı yüz elli yedi sayılı kanuna tabi memur personellerin kadro derecelerinde değişiklik yapılması istenmektedir. Söz konusu idaremize görev yapan altı yüz elli yedi sayılı kanuna tabi memur personellerin kadro derecelerinde değişiklik yapılmasına ihtiyaç duyulan birinci sırada belirtilen Neşe Karakelle'nin teknik hizmetler sınıfında ikinci derece mühendislik kadrosunun kaldırılarak yerine birinci derece mühendis kadrosunun ihdasını, ikinci sırada belirtilen Erdal Tam Yılmaz Genel İdari Hizmetleri sınıfında dördüncü derece veri hazırlama ve kontrol işlerini işletmeni kadrosunun kaldırılarak yerine üçüncü derece veri hazırlama ve kontrol işletmeni kadrosunun ihdasını, üçüncü sırada belirtilen Kadir Tezci'nin Genel İdare Hizmetleri sınıfında dördüncü derece şef kadrosunun kaldırılarak yerine üçüncü derece şef kadrosunun ihdasını, dördüncü sırada belirtilen Tayfun Cayan Teknik Hizmetler sınıfında üçüncü derece mühendis kadrosunun kaldırılarak yerine ikinci derece mühendis kadrosunun ihdasını, beşinci sırada belirtilen Ali Memiş'in Teknik Hizmetler sınıfında dördüncü derece mühendis kadrosunun kaldırılarak yerine üçüncü derece mühendis kadrosunun ihdasını, altıncı sırada belirtilen Mustafa Gülleci'nin Genel İdari Hizmetleri sınıfında bulunan dördüncü derece bilgisayar işletmeni kadrosunun kaldırılarak yerine üçüncü derece bilgisayar işletmeni kadrosunun ihdasını, yedinci sırada belirtilen Yusuf Kaplan'ın Teknik Hizmetler sınıfında yedinci derece mühendis kadrosunun kaldırılarak yerine altıncı derece mühendis kadrosunun ihdasını, sekizinci sırada belirtilen Aydın Esendemir'in Genel İdari Hizmetleri sınıfında altıncı derece memur kadrosunun kaldırılarak yerine beşinci derece memur kadrosunun ihdasını, dokuzuncu sırada belirtilen Mustafa Sağlam'ın Teknik Hizmetler sınıfında ikinci derece mühendis kadrosunun kaldırılarak yerine birinci derece mühendis kadrosunun ihdasını, onuncu sırada belirtilen Mehmet Yıldızhan'ın Genel İdari Hizmetleri sınıfında dördüncü derece şef kadrosunun kaldırılarak yerine üçüncü derece şef kadrosunun ihdasını, on birinci sırada belirtilen Süleyman Akdere'nin Genel İdari Hizmetleri sınıfında dördüncü derece şef kadrosunun kaldırılarak yerine üçüncü derece şef kadrosunun ihdasını, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun altmış sekizinci beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun on Lüleburgaz ile İl Özel İdare Norm Kadro İlke ve Standartlarına dair yönetmeliğinin on birinci maddeleri gereğince on bir adet kadro değişikliğinin yapılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Genel Meclis'in takdirlerine arz olunur. İdari ve Hukuk İşleri Komisyonu.
altı yüz elli yedi sayılı kanuna tabi memur personelinin kadro de-, derecelerine değişiklik yapılması ile ilgili söz almak isteyen veya sorusu olan var mı? Olmadığına göre oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin onuncu maddesi.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na komisyonumuza havale edilen ilimize bağlı dört yüz yirmi bir köyde bulunan içme suyu tesislerinin pompa arızaları idaremize giderilmektedir. Ülke genelinde yağışların, yağış miktarlarının azalması nedeniyle ve köylerdeki içme suyu kullanım miktarlarının artması sonucu kuyulardaki su seviyeleri düşmüştür. Kuyulardaki su seviyelerinin düşmesinden dolayı pompa arızaları ve ilave kolon borusu ekleme işlemleri artmıştır. Mevcut kullanılan e, caraskal sistemi pompa arızalarının tamiri ve ilave kolon borusu işlerinin yapımında zaman, hizmet ve güvenlik açısından yetersiz kaldığından araçüstü derin kuyu dalgıç pompa sökme vinci alınması istenmektedir. Söz konusu araçüstü derin kuyu dalgıç pompa sökme vinci alımı ile ilgili İl Genel Meclisi'nin sıfır altı sıfır dokuz iki bin yirmi dört tarih ve üç yüz iki sayılı kararı ile ek ödenekte konulmuştur. Genel Meclis'in takdirlerine, Genel Meclis'in bilgilerine arz olunur. Plan ve Bütçe Komisyonu, İçme Suyu ve Jeotermal Komisyonu, Yatırımlar ve Kararlar Takip Komisyonu'nun kararı.
Değerli meclis üyelerim, onuncu maddemiz bilgilendirmeydi. Bununla ilgili herhangi bir oylamamız yok. on birinci maddeyle devam ediyoruz.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na komisyonumuza havale edilen idaremizin yüzde dört oranında hissedarı olduğu Afyon Uşak Zafer Teknoloji Geliştirme Bölgesi Yönetici A Ş'nin iki yüz bin adet hisse karşılığı olan iki milyon T L şirket sermayesinin on yedi beş iki bin yirmi dört tarihinde Olağanüstü Genel Kurulu'nda al-, alınan karar ile dokuz yüz bin hisse karşılığı olan dokuz milyon T L'ye çıkarılmasına karar verildiği, idaremizin hissesine düşen otuz altı bin adet hisseye karşılık gelen iki yüz seksen bin T L bedelin artı, a-, aktarılması, şirketteki mevcut hisse miktarı olan yüzde dört payına karşılık gelen sermaye artırımı hakkının kullanılıp kullanılmayacağının belirlenmesi istenmektedir. Söz konusu Afyon Uşak Zafer Teknoloji Geliştirme Bölgesi Yönetici A Ş'nin şirket sermayesi artırımı ile idaremizin hisse miktarı olan binde sıfır on üç payına karşılık gelen rüçhan hakkının kullanılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Genel Meclis'in takdirine arz olunur. Plan Bütçe Komisyonu, İdari Hukuk İşler Komisyonu, Yatırımlar ve Kararlar Komisyonu.
Afyon Uşak Zafer Teknoloji Geliştirme Bölgesi Yönetici Anonim Şirketi ile ilgili söz almak isteyen veya sorusu olan var mı? Olmadığına göre oylarınıza sunuyorum.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin on ikinci maddesi.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na komisyonumuza havale edilen İl Özel İdaresi iki bin yirmi dört mali yılı bütçesinden ödenek kullanan İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü tarafından olası afet ve acil durum hallerinde kullanılmak üzere Büyükşehir Belediyeleri ve İl Özel İdareleri tarafından afet ve acil durumlar ile sivil savunmaya ilişkin yatırımlara ayrılan bütçeden yapılacak harcamalara dair yönetmeliğinin beşinci maddesi kapsamında dört çarpı dört kara taşıtı alımı için ödenek aktarılması istenmektedir. Söz konusu İl Afet Acil Durum Müdürlüğü'ne tahsis edilen Yazı İşleri Müdürlüğü kurumsal kodu altında bulunan birinci harcama kaleminden bir milyon dört yüz bin T L ödenek ile kırk dört sıfır üç kırk altı sıfır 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 iki iki sıfır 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 üç sıfır sıfır sekiz sıfır altı sıfır bir harcama kaleminde bulunan dört yüz altmış altı bin altı yüz kırk iki lira, kırk iki liralık ödeneğin bir adet dört çarpı dört kara taşıtı alımında kullanılması ve iki bin yirmi dört mali yılı İl Özel İdaresi bütçesinin T cetveline bir adet dört çarpı dört kara taşıtı alımı olarak işlenmesi komisyonumuza uygun görülmüştür. Genel Meclis'in takdirlerine arz olunur. Plan ve Bütçe Komisyonu, İdari ve Hukuk İşler Komisyonu, Yatırımlar ve Kararlar Takip Komisyonu, Araştırma ve Geliştirme Komisyonlarının kararı.
dört çarpı dört kara taşıtı alımı ile ilgili söz almak isteyen veya sorusu olan meclis üyemiz var mı? Olmadığına göre oylarınıza sunuyorum. Ömer Ali Keskin Bey. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyeleri, bizim <clears throat> gündemimiz burada sona erdi. Yarın on otuzda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler.